Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ikinci SSD masaüstü sisteminize nasıl takarsınız, nasıl montajlarsınız ve nasıl ayarlarını yaparsınız onları göstereceğim size. İlk olarak neden ben ikinci bir SSD'ye ihtiyaç duydum onları size söyleyeyim. Benim şu an kullanmakta olduğum Toshiba markasının 240 GB'lık bir SSD'si. Ben CSGO, Valorant gibi basit oyunlar oynuyordum hani 30-40 GB düzeyinde. Hayli hayli yetiyordu 240 GB ama şimdi bir GTA 5, Forza Horizon 4 yüklemek istiyorum bilgisayarıma mesela. Hafıza yeterli değil çünkü neden? 70 GB, 80 GB boş yere kalmış. O yüzden ben tercihimi 480 GB'lık bir SSD alarak kullandım. Siz hard disk de alabilirsiniz 1 TB veya M.2 SSD de alabilirsiniz. Tercih meselesi. Toshiba'nın alt bir markası olan Kioxia'nın 480 GB'lık modelini aldım. Hemen kutu içeriği de şu şekilde arkadaşlar. Ben açtım zaten kutusunu. Sizlere göstereyim. Garanti belgesi herhalde. Burada hemen SSD'miz var. SSD bu şekilde. SSD'yi bağlamanız için gerekenler neler? Şurada hemen göstereyim size. Şuraya power'ınızdan çıkan güç kaynağını bağlayacaksınız. Buraya da SATA kablosu. SATA kablosu anakartınızın içinden çıkan bir kablo zaten. Veya çıkmıyorsa hazır alabilirsiniz. Bende zaten iki tane var. Ben o yüzden bir tanesini kullanacağım. Şunu kullanacağım. Bu anakartımın içinden çıkmıştı. SSD'mi tam olarak şuraya montajlayacağım. Görünüyor mu bilmiyorum ama SSD üstteki gibi yeri var özel. Ekran kartım büyük olduğu için arka tarafı şu an göremiyoruz tam olarak. İlk olarak ekran kartımı sökeceğim daha rahat takabilmek için. Sonra kapağın arkasından montajlayacağım. Çünkü kablolar falan oradan geçiyor. Oradan sokmam gerekiyor kablosunu. Hemen ekran kartımı sökeyim. Arka tarafı açınca videoyu devam ettiririm. İşte arkadaşlar, ekran kartımı söktüm. Size dediğim SSD yeri ikinci olarak şurası. Tabi buradan üstteki SSD'nin SATA kablosu geçiyordu. Ben onu şuradan takılış yeri orası. Ben onu şimdi oradan söktüm. Çünkü oradan çıkmaması gerekiyor kablonun. SSD'yi montajlayacağım zaman orada sıkışır. O yüzden en alttan vereceğim. Şu kısımdan alacağım o kabloyu da. Diğerini de o şekilde oradan çıkarıp oradan takacağım. Kasamızın arkası bu şekilde. Şuradan vidalayacağız. Hani bu şu an çok karışık gözüküyor ama size göstereyim. SSD'miz şu şekilde. SSD'mizin girişini üste bakacak şekilde ben ayarlayacağım. Çünkü şu kabloları şuradan sokacağım. Hemen şuradan bu şekilde yapıp SSD'mizi buraya getiriyoruz. SSD'mizi buraya getirdikten sonra şu kısımda vida noktaları çıkıyor. Elimde de zaten 4 tane vida var. Buradan montajlayacağız SSD'yi. Anakartınızın içinden zaten buna vidaları çıkıyordur. Siz de anakartınızın kutusundan alabilirsiniz vidaları. Şimdi montajladıktan sonra tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben SSD'yi montajladım. Bakın bir tane vida burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi şu kablonun arasında bir yerde ama şimdi göremiyorum. Burada. Bir tanesi de şurada. Şimdi kasamızın hemen ön tarafını çevirelim.
SSD'yi şu şekilde montajladım. SSD'yi üstten vereceğim kablolarını birazdan. Size şimdi onu da göstereyim hemen. Arka tarafına tekrar geçelim. Arkasına tekrar geçtik. SSD'ye girecek bir tane kablo bu. Güç kaynağından gelen. Diğeri zaten SATA kablosu. Bunu biliyorsunuz. Bunu da söyledim. Takarken size tekrar gösteririm. Hemen şurada güç kaynağını taktım. SATA kablosunu taktım. Bunun ikisi de iki kablo var şu an. Takamadığım biri bu, biri de o. Bu Kioxia'nın, şu da üstteki Toshiba'nın. Onlar da şuraya takılacak. Onları da anakarta bağladıktan sonra bilgisayarda nasıl ayarlanıyor ona geçeceğiz hemen. Bilgisayarımızı açtık. Bilgisayarımızı açtıktan sonra hemen başlat yerine bilgisayar yazıyoruz. Bilgisayar diye çıkıyor burada. Buradan yönete tıklayacağız. Yönete tıkladıktan sonra hemen bir pencere açılacak. Pencereyi tam ekran yapalım hemen. Disk yönetimi var bakın arkadaşlar. Disk yönetimini seçiyoruz SSD'mizi kurmak için. Hemen burada diyor ki disk seçin diyor. GPT olarak tamam diyoruz buna. MBR yapmayın. Tamam dedikten sonra SSD'miz buraya geldi. Bakın ayrılmamış diyor. İlk önce bunu yapılandıracağız. Sağ tık deyip yeni basit birim diyeceğiz. Buradan ileri diyeceğiz. İleri diyeceğiz. Sonra diyor ki sürücü harfini ata diyor. Yerel disk D olsun mesela. Harf seçiyor. Yerel disk C, E, F, G, S hepsini seçebilirsiniz. İstediğiniz ne istiyorsanız onu seçin. Sonra tekrar ileri deyin. Diyor ki aşağıdaki ayarları biçimlendir. Bunu NFTS varsayılan yeni birim olarak seçiyorsunuz. Hızlı biçimlendire tıklayın. Bunu tıklamanızı açmanıza gerek yok. İleri diyorsunuz, tekrardan son diyorsunuz. Bu şekilde şu an kullanıma hazır. Yerel disk D olarak kuruldu bu şu an. Siz de bu şekilde kurabilirsiniz. SSD ayarları bu şekilde yapılıyor.